Herkese merhaba. Bugün herkesin az çok merak ettiği bir konu üzerinde sizleri aydınlatacağım. Ee, Opel'in boya kalınlığı gerçekten ince mi, kalın mı? Bunu ölçeceğiz. Ee, iki tane farklı araç. Ee, birisi Opel kendi aracımız, bu da kendi aracımız Volkswagen Polo. Ee, aralarındaki boya kalınlık miktarını bakacağız. Ne kadar farklı? Gerçekten çok mu ince, çok mu kalın, yoksa ideal değerlerle mi? Bunları göreceğiz. Ee, elimizde bir boya kalınlık ölçüm cihazı var. Elin, bir de ma- makinenin plaka sıfırlama şeyi var arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki değer sıfır nokta elli milimetre, okuyamayanlar için söylüyorum. Şimdi cihazımızı koyuyoruz. Cihazımız sıfır nokta elli milimetre değeri veriyor. Ee, tekrar yapalım isterseniz. Bir de başka bir şey koyalım. Plaka koyalım. Mesela yine rastgele seçtim. Bu iki milimetreye denk geliyor arkadaşlar. Milimetre olarak ölçüyoruz. Mikron olarak ölçmüyoruz bu arada. Bakıyoruz. Evet. Yüzde zaten bir iki payılma payı, yanılma payı oluyor cihazda. Bunu da çok da önemli değil. bir nokta doksan beş değeri verdi. Şimdi ilk başta e, Polo'dan başlayacağız. Yalnız benim arabanın bagajdan başlayacağım. Çünkü arabanın e, tavan ve kaputunda folyo var. Burayı buradan baz alacağız. Yüzeyi temizliyorum. Yine hataya maruz vermemek için. İki arabada bu arada orijinal ve boyasız. İki arabada sıfırdan beri biz kullanıyoruz. Bakıyoruz sıfır nokta yirmi. Şöyle mi alsak? Heh. sıfır nokta yirmi. sıfır nokta yirmi. sıfır nokta yirmi. on beş, işte yirmi ve on beş değerleri. Tavandan ölçtüğümüz zaman bu aracı. Bakalım. Bu da yirmi. on, yirmi. Bu da yirmi. Bunlar rastgele. Videoyu çok uzatmamak için kısa ölçümler yapıyorum. Şimdi Corsa'ya gelelim. Corsa'nın da yine bagaj kapağından ölçeceğiz. Dediğim gibi tavanda folyo olduğu için birazcık mikron farkı çıkar. Ölçüyoruz. sıfır nokta on. sıfır nokta on. Gördüğünüz gibi sıfır nokta on geliyor. Ortalama. Bir de tavandan ölçeyim size. Burada otuz beş geliyor. Bu da ortalama yirmi falan verir. Çünkü dediğim gibi tavanda folyo var.
Bu da ortalama, işte bu çok ince denilen arkadaşlar. Tek şöyle kenardan da yapayım da burada yüzeye tam oturmadığı için yanlış bir değer verebilir. Çok ince denilen Opel Corsa boyası bu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Polo ile arasında sadece sıfır nokta beş milimetre fark var. Tavanları denk diyebiliriz. Bir de kaputtan ölçelim. Yine kaputta da folyo var ama şurada folyo yok. Şuradan ölçeyim öncelikle. Bakın sıfır on beş. Şimdi burada folyo olduğu için değer biraz fazla çıkacak. Gördüğünüz gibi ortalama değeri on on beş değişiyor arabanın. Gördüğünüz gibi bunu dediğim gibi bunu folyo sayın. Burayı yirmi olarak algılayabilirsiniz. Şimdi Polo'nun kaputuna bakalım. Bakın bu da yirmi geliyor. Ha, Polo'da ortalama değer ben daha önce de ölçmüştüm. yirmi ile on beş arası geliyor Polo. Değişik yerlerinden ölçüyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir boyada öyle afaki bir kalınlık farkı yok. Bu araçlarda standart bir şey. Aşırı incelenip internette gezen anlamsız şeylere bir son vermek için yaptım ben bunu. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yine aklınıza takılan soru olursa her türlü yardıma da açığız.